Herkese yeniden merhaba, ben Deniz. Kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma ilk defa geliyorsanız aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olmayı ve beni diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Bugün sizlerle birlikte benim lise fotoğraflarıma bakacağız. İçerisinde gerçekten çok ifşa fotoğraflar var. Yani çok korkunç fotoğraflar var. Benim lise dönemim gerçekten çok karmaşıktı. Hem çok güzel arkadaşlıklarım oldu, hem kavgalarım oldu, hem ders çalıştığım zamanlar oldu, hem hiç çalışmadığım zamanlar oldu, aşırıya kaçtığım zamanlar oldu, aşırılıkları bastırdığım zamanlar oldu. Ama yine de en güzel zamanlarımdan bir tanesiydi lise ve asla ve asla unutamıyorum. Hala çok özlüyorum. Şimdi size fotoğrafları gösterirken kronolojik bir sıra izleyeceğim. 9. sınıftan 12. sınıfa kadar fotoğrafları göstereceğim ama arada bazı dönemler kayıp onları atlayarak gideceğim. Ben 9. sınıfta hiç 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 ama hiç sevmediğim bir okula gitmiştim. Yanlış tercihten dolayı gitmiştim ve biz böyle jile falan giyiyorduk. Okulda neredeyse hiç fotoğrafım yok. O yüzden okul fotoğraflarımı gösteremeyeceğim ki zaten hiç sevmediğim için fotoğraf da çekilmiyordu. Ama biz o zamanki arkadaşlarımla buluşup çeşitli fotoğraflar çekiliyorduk. Yani o zamandan beri fotoğraf çekilmeyi çok seviyorum. İlk olarak göstereceğim fotoğraf bu olacak. Yine fotoğraf çekilme günlerimizden bir tanesinde çekilmiş bir fotoğraf. Resmen yana doğru ne bakıyorsun abi bakışı atmışım. Gördüğünüz gibi aslında kıyafetim, işte saçlarım vesaire öyle o kadar ifşa değil. Tırnaklarımı French yapmışım. Üzerimde böyle bol bir tane triko tarzı bir şey var. İçinde beyaz askılı var. Saçlarımı tepeden topuz yapmışım. Bir tane gözlüğüm var ama makyajıma gelecek olursak resmen kontürü buramdan değil de buramdan <laughs> yapmışım. Kaşlarımda zaten hiçbir şey yok. O zamanlar kaş doldurmayı bilmiyordum ve kaşlarım da zaten çok gür olmadığı için böyle kaşsız geziyordum ortalıkta. Muhtemelen gözlerime kalem çekmişim, altına ve üstüne kalem çekmişim. Dudağımda da lip balm var diye düşünüyorum. Daha sonra bir diğer fotoğrafa bakalım. Bu fotoğraftaki ayakkabılarımdan gerçekten nefret ediyorum. O zamanlar hangi kafayla bu ayakkabıları giyiyordum hiç bilmiyorum ama bundan daha kötü kıyafetli olduğum fotoğraflar da var. Onları gerçekten görmeyin. Birazdan göstereceğim ama göreceksiniz ama <laughs> görmeyin yani. Burada işte dediğim gibi altıma beyaz böyle spor ayakkabı, topuklu bir şey giymişim. Yine kıyafetim öyle korkunç değil ama tabii bakışlarım çocuk. Nereye bakıyordum, nasıl poz veriyordum bilmiyorum ama çocuk çocuğum. Kafamda da o zamanın böyle modası sinek gözlükler vardı. Hem 8 şeklindeydi hem de sinek diyorduk biz onlara. O gözlüklerden vardı. Her neyse, daha sonra okulu hiç sevmediğim için, derslerime asla çalışmak istemediğim için ve okula asla gitmek istemediğim için 9. sınıfın ikinci döneminde başka bir okula nakil oldum. O zamanlar mutluydum gayet. Gördüğünüz gibi ideal bir lise öğrencisi kıvamındaydım. Altıma mokasenlerimi giymiştim. O zamanlar bu mokasenler çok modaydı. Herkesin ayağında mokasenler vardı ki hala sanırım liseliler çok fazla giyiyor onlardan. Hatta bunların bir diğer adı da vardı ama adını hatırlamıyorum şu anda.
Yanımda fotoğraf makinesi çantam var. Beyaz gömlek giyip içine böyle bej rengi bir atlet giymişim. Eteğimle uyumlu olsun diye. Saçlarımı böyle toplamışım, havalı falanım. Ama içimde, şimdi göreceksiniz, hala bir imoluk, bir böyle rockçılık, bir rockerlık, bir asilik var tabii ki. Hayatı isyan eden bakışımla böyle başımı kolumun arkasına almışım, önüne almışım pardon. Ondan sonra içimdeki atleti böyle ta aşağıya kadar çekmişim. Dizim yaralanmış, muhtemelen <laughs> düşmüşüm. Ama gerçekten asiyim gördüğünüz gibi. O dönem gittiğimde okulun bahar şenliği olmuştu. Böyle mısırlar falan vardı işte. Bir grup vardı, okul grubu. Onlar şarkı falan söylüyordu. Çeşitli etkinlikler vesaire oluyordu. Biz de tabii ki o etkinliğe gitmiştik. Daha 9. sınıfız. Ama burada, yani okul kıyafetlerim dışında bir kıyafetle görüyorsunuz şu anda. Korkunç. Gerçekten elimde darı var. Zaten o dönemler tırnaklarımı yiyordum. Yani çok fazla yemiyordum ama yine de tırnaklarım şu anki gibi değildi. O yenmiş tırnaklarımla tutmuşum darıyı. Kolumda saçma sapan bir sarı çanta var. Muhtemelen o çanta Benetton'dandı. Hatırlamıyorum ama annemin çantasıydı. <laughs> Annemin çantasıyla daha büyük göründüğümü, daha olgun, daha havalı olduğumu zannediyordum. Tabii onu takmıştım. Üzerimdekini hiç göremiyorum ve hatırlamıyorum. Ama ya şu tipe bakar mısınız? Bu nedir ya? Gerçekten bunun bir açıklaması yok bence. Tabii 9. sınıfta hala serüvenlerim bitmedi. Fotoğraf çekilmeye devam ediyorum. Fotoğraf çekilmeyi çok seviyorum. Sürekli işte Facebook'a fotoğraf yükleyeyim, en çok like'ı ben alayım falan muhabbetleri vardı o zaman. Gördüğünüz gibi burnumda bir tane hızma var. Hala deliği duruyor. Gerçi artık kapanmak üzeredir. Çünkü neredeyse 5, belki 6, belki daha fazla senedir takmıyorum o hızmayı. O saçlarımın gerçekten kesilmeye ihtiyacı varmış. Şu ucundaki inceliklere bakar mısınız? Resmen artık böyle tüye dönmüş o saçlar. Zaten asla uzamayan saçlarımdan çok müzdariptim. Yine o zaman da hala şimdi de öyleyim. İncecik telli saçlarımdan. Birazcık uzasın hemen kırılmaya başlıyordu ama artık ben koyvermiştim yani hiç ellemiyordum. Gözlerime kapkara bir kalem çekmişim, altlı üstlü muhtemelen. Ya da üste çektiğim alta bulaşmıştır <laughs> muhtemelen. Burada saçlarımı çok sevmiştim. En sevdiğim fotoğraflardan bir tanesi buydu benim. Hemen bunu zaten yüklemiştim. Üzerimde kalpli pijamalar, saçlarım böyle dalgalı bir havalı falan filan gür gözüküyor en azından. <laughs> Yanaklarımı tutmuşum. Poz şu. Yine gözümde makyaj var. Muhtemelen ben de dizi oyuncuları gibi makyajla uyuyordum o <laughs> zamanlar. Ama burada iyiyim yani. Hala bence bu fotoğrafın tatlı olduğunu düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? 9. sınıf böyleyken 10. sınıfta ben tekrar okul değiştirmek zorunda kaldım. Çünkü gittiğim okulda, yani nakil olduğum okulda dil bölümü yoktu. Ben de dil bölümü seçmeye karar verdim.
Daha sonra başka bir okula gittim. Orada bir 10. sınıf fotoğraflarım kayboldu. Onlar eski Facebook'umda kaldı ve Facebook'umun mail adresini değiştirip, şifreyi değiştirip onu dondurmuştum. Şu an ikisini de hatırlamıyorum. Bulsaydım size gerçekten o dönemlerimi de göstermek isterdim. Ama 11. sınıfa atlayalım. 11. sınıfta da yine çok fazla fotoğrafım yok ama yine elimde birkaç bir şey var. İstanbul gezisi vardı 11. sınıfta ve biz o İstanbul gezisine gitmiştik. Ve benim orada gerçekten arkadaşlar korkunç fotoğraflarım var. Hemen bir tanesini göstermek istiyorum. Hatırlamıyorum ama muhtemelen uykusuz kalmıştık. Yüzüm şişmiş, ne bu kadar olmuş. Tabii o zaman bu iPhone falan, iPhone 4S mi 4 mü ne, yeni yeni böyle herkesin elinde dolaşmaya başlamıştı. Ben de o zamanlar çok istiyorum ama BlackBerry'm vardı. Yanımdaki arkadaşımın, en yakın arkadaşımın Güliz'in vardı iPhone'u ve sürekli oradan fotoğraf çekiliyorduk. Ondan sonra da bu CamWow, evet CamWow'da editliyorduk. Orada düzenliyorduk. Böyle çeşitli işte pembeli efektler bilmem neler falan filan. Tabii daha çok yeni ve çok ilgimizi çekiyordu. Burada da öyle bir şey yapmışız ama benim boynumda kameram var. <laughs> Kamerasız hiçbir yere gitmem. Zaten fotoğraf aşkımı size söylemiştim ne zamandan beri. Benim fotoğraf aşkım 6. sınıfta, 5. sınıfta falan başladı düşünün. Yine İstanbul gezisinin bir diğer günlerinde adaya gitmiştik. Gördüğünüz gibi bisiklet sürüyorum. Ve bisiklet sürerken fotoğraf çekiliyorum. Bundan daha havalı ne olabilir ki? O zamanlar bot inanılmaz bir şeydi. Bende her rengi vardı. İşte Grey'lerden alıyordum ben botlarımı bu arada. Hardal sarısı vardı. Ondan sonra haki yeşili vardı. Grisi vardı galiba. Bir sürü bir sürü rengi vardı ve sürekli onları giyiyordum ama en sevdiğim hardal sarısıydı. Bayağı eskittim yani o botları. Burada da 11. sınıftayız. Bu böyle okulun ilk başlama dönemi falan yanlış hatırlamıyorsam. Çünkü yaz mevsimiydi ya da son dönemiydi, hatırlamıyorum. Ama o iPhone'un işte dediğim gibi ünlü olduğu zamanlar. Gördüğünüz gibi yine iPhone'da bir edit yapılmış. Üzerimizde Lacoste tişörtler var siyah. Altımızda eteklerimiz, diz altı çoraplarımız ve muhtemelen ayağımda ya Converse'ler var ya Toms'lar var. Şu an göremiyorum ama onlardan bir tanesi var. Daha sonra artık 12. sınıfa geçebilirim bence. 12. sınıfta bayağı bir zıbıttık. Artık okulda kıyafet serbestti ve artık 12. sınıfız diye bize işte her şeye izin veriyorlardı. Hatta ben okula yastık götürüp sınıfta sıranın üzerinde uyuduğumu hatırlıyorum. Çoğu insan serbest kıyafetle geliyordu ama biz bazen serbest kıyafetle bazen formayla geliyorduk. Formamızı çok seviyorduk. Zaten son senemiz işte bir daha ne zaman forma giyeceğiz vesaire diye bir düşünce vardı kafamızda. Bu da okula serbest kıyafetle gittiğim günlerden bir tanesi. Tabii ki bu fotoğraf komple dalga amaçlı çekilmiş. Yani böyle bir poz verdiğimi düşünmeyin. Burada emo taklidi yapıyordum. Üzerime bir tane blazer ceket, içine tişört, altına da kot pantolon giymişim sanırım. Emin değilim ama büyük ihtimalle kot pantolon. Artık burada tamamen düzelmeye başladım. Yani insan <laughs> olmaya başladım. Evet, en bomba fotoğraflardan bir tanesine geldik. Burada Güliz kafamı ısırıyor. Ben yüzümü cırmaklıyorum. Oradan biri hareket çekmiş. <laughs> Yani gerçekten ne yaptığımız belli değil. Artık okulda nasıl zaman geçecek diye böyle çıldırıyorduk. Tabii bir de sürekli test çözüyorduk ve test çözmekten muhtemelen devrelerimiz yanmıştı. Yine 12. sınıfın başka bir günü sınıfta saçma sapan fotoğraflar çekilmeye devam ediyoruz. Bizim oturduğumuz sıranın yanında böyle kocaman bir Pencerenin yanında kocaman bir taş vardı ve biz eşyalarımızı sürekli oraya atıyorduk. Gördüğünüz gibi yan taraf zaten eşya dolu. Saçlarımı toplamışım, elim ağzımda. Yani ne yapmaya <laughs> çalışıyorum gerçekten belli değil. Ve o zaman yüzüm bebek gibi gözüküyor ama şu anda sivilce ilacı kullanacak döneme geldim. Aslında normalde lisede sivilce olması gerekiyor. Neden orada bende yok da şu an var onu da çözebilmiş değilim açıkçası. Şimdi size 12. sınıf boşluğunda ve çılgınlığında çektiğimiz bir videoyu izletmek istiyorum. O zamanlar bu şarkı ve bu dans bir yerden çıkmıştı ama nereden çıkmıştı hiç hatırlamıyorum. Ya televizyondaki bir diziden ya da bir reklamdan falan hatırlamıyorum. Biz de sürekli sınıfta, dışarıda, her yerde bu dansı yapıyorduk. Şu an size açıyorum.
Aşk bahçemi süsleyen
İnci çiçeğim misin? Aşk bahçemi süsleyen inci çiçeğim misin?
Ben senkronize olamıyorum.
Kovaladıkça kaçan <laughs> ateş böceği.
İğrenç oldu ya.
Salaklar hadi.
Bitir. 1, 2, 3.
Bu da böyle saçma sapan ama çok eğlenceli bir video ve saçlarım bozulmuş. Evet, videonun sonlarına yaklaştıkça ben saçı başı dağıttım ve artık liseden mezun olmaya karar verdim. Aldım elime diplomamı, üzerimde kebimle mezuniyet pozları veriyorum. Burada bence gayet tatlı çıkmışım ama küçük çıkmışım. Sanki liseden mezun olmuyorum da ortaokuldan mezun oluyor gibiyim. Bu arada şunu belki fark etmişsinizdir fotoğraflarımı gösterirken. Ben aslında 9. sınıftan 12. sınıfa kadar büyümüyorum. Tam tersi küçülüyorum. Nasıl bir şey bilmiyorum. 9. sınıftaki fotoğraflarımda daha büyük gösteriyorum. Belki öyle görünmek istediğim için, o şekilde giyindiğim için bilmiyorum ama 12. sınıfta vesaire böyle gayet küçük bir kız çocuğu gibi ortalıkta dolanıyorum. Bu benim hep garibime gidiyor. Yani neden böyle diye. Daha sonra yine mezuniyet döneminde çekildiğim selfie'lerden bir tanesi. Muhtemelen bunu ben orada tost makinesiyle ya da kahve makinesiyle falan çektim. Bu nasıl bir <laughs> fotoğraf? Hiçbir fikrim yok. Ama gayet yine tatlı çıkmışım bence. Boynumdaki kolye kar tanesi kolyesiydi. Ve onu bana annem almıştı. Çok istemiştim öyle bir kolye. En sonunda onu almıştım ama ben o kolyeyi kaybettim. Yine burada üzerimizdeki keplerle bahçeye çıkmıştık ve bahçede fotoğraf çekiliyorduk. Yine yanımdaki Güliz, en yakın arkadaşım. Burada resmen hani birimiz esmer birimiz sarışın çok güzel bir kombinasyon oluşturmuş ve bu fotoğrafı çok seviyordum. Facebook'uma direkt koymuştum zaten. Hemen oraya böyle hatta kapak fotoğrafı falan yapmıştım yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi size son olarak da bir tane mezuniyetten fotoğraf göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi burada artık okul mezuniyetindeyiz. Yani buradan sonra burada kep atacağız. Ondan sonra da bir yerlere eğlenmeye falan gideceğiz. Okuldayız. Ayağımda platform ayakkabılarım, üzerimde kırmızı elbisem, boynumda böyle daha o zamanlar choker yokken taktığım bir choker'ım.
Saçlarımı salık, makyajımı kendim yapmışım. Kırmızımsı bir ruj sürmüşüm. Böyle tatlı mı tatlı, cici mi cici bir kız olmuşum. Böyle işte ortalıkta geziniyorduk ve mezun oluyoruz diye seviniyorduk o gece. Gerçekten güzel bir geceydi. Şimdi bakıyorum mezun olalı kaç sene olmuş. Neredeyse 4-4,5 sene falan oldu herhalde. Zaman gerçekten çok çabuk geçiyor. O yüzden geçirdiğiniz her zamanın kıymetini bilin. Lisedeki anılarınızı bu şekilde biriktirin. Benim mesela kaçırdığım çok dönemler olmuş zaten söyledim size. Atladığım, fotoğrafını çekmediğim ya da saklamadığım dönemler olmuş. Onlar için üzülüyorum gerçekten. O yüzden siz anılarınızı biriktirmeyi unutmayın. Unutmayın ki ileride güzelce paylaşabilirsiniz ve baktıkça gülesiniz, eğlenirsiniz ve hatırlayasınız. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.